Hani o kurabiyeleri yeriz, paketlerini yeriz. Dur paketi değil, içerisindeki kurabiye yeriz ya. Hani içindeki o kurabiye de sonuncu kurabiye kalır. Onu da ağzına atarsın, damağında bir tat bırakır. Ulan dersin ki keşke bir tane daha olsaydı da yeseydim. Ya da çay içersin sevgili dostum. Çayın hani son yudumunu aldıktan sonra dersin ki ya içeriye de gitmeye üşeniyorum. Birisi getirse bana çay da bir içse tadı damağımda, içsem tadı damağımda kaldı dersin. İşte o tattaki Rainbow Six videolarımız kaldığı yerden devam ediyor efendim. Bir bölümü daha olsa da akabinde hemen izlesek dediğimiz, izlediğimizde tadı damağımızda kalan Rainbow Six serimize yepyeni bir bölüme daha devam ediyoruz efendim. Bu bölümde yanımızda birbirinden güzel arkadaşlar Sat Subject, Gece Mavisi, Emperor ve Neonix var. Bu arkadaşlarla birlikte ne yapacağız? Dereceli maçta kazanmaya çalışacağız.
Fortify the room. Keep the hostage secure.
Banka bölümünde. Hadi bakalım, kasa kısmında başladık. Burayı savunmaya başlayacağız. Easter GamersTv ekranlarına ve yepyeni bir videoya daha hepiniz tekrar tekrar hoş geldiniz sevgili dostlar. El sallamayı ne yapmıyoruz, unutmuyoruz. Hadi bakalım. Oğlum ne oldu oraya bir toparlandınız? Sanki belediye hani panayırda bedava top dağıtıyormuşçasına bir toplanma oldu. Evinde Adidas topu olsa bile o balon şey için, plastik top için o panayırda o kargaşanın içerisine giren çocuklar gibi giriştik şeye ya, içliğe.
The hostage location is compromised. Get ready.
Çılgın mıyız neyiz? Ne oldu lan?
10 seconds.
Etki alanında mı kaldın? Bizim YouTube makinesi öyledir hocam.
5 seconds left.
Etki alanına girdim etkiler yani, acımaz.
Op 4 has eyes on the hostage.
Şunu şuraya atalım. Şunu saatin üstüne atayım. Şunu şuraya atayım. Bir tane de şuraya attık. Oo, Sat Subject hızlı başladı. Hafız hızlısın. Geleceksin mi? Tamam, burayı kapattık. Gelen olursa fark edebiliriz sesten. Tepe. Tepe kapalı. Tamam, burada sıkıntı yok. Burası güzel. Aracın burada da sıkıntı yok. Bir kere daha geziyorum hemen. Adana köprü başı. Adana köprü başı.
Tünelde Blackbeard var. Tünelde Blackbeard var.
Göstermiyor buradan.
Abi sıkın bana, birini sıksın. Tabancayla sıkın. Bizim abi veya yeni
Termite ve Blackbeard tünelde arka arka. Termite ve Blackbeard tünelde arka arkayalar.
Devam edelim ben.
Tamam.
Boom!
Helal.
Çok güzel. Süper.
O lokumu yedi mi var ya, vazgeçemezsin onun tadından. Bir kere tadı aldı mı vazgeçemezsin. Come on baby.
Op 4, last
Tamam.
Abi orada bir şey var.
operator standing.
Bilek bir hatta aynen orada.
Hadi bir.
O nerede?
Çok iyi be. Çok iyi.
4 eliminated.
Harikasınız.
Mission successful.
Güzel. Ne oldu lan? Kerata ne oldu? Bıdı bıdı bakıyordun oradan. Yalnız Blackbeard oradan... Yalnız Blackbeard abi o kadar sıkıntılı bir yerden nasıl falso mu verdi mermiye de beni bilgisayar üstüne vurdu?
Sen sesin kesin.
Şeyi diyorum. Ben bilgisayarların üstündeydim ya. Adam duvarın arkasından nasıl falso mu verdi de vurdu beni, ben anlamadım yani. Azıcık bana vurdu.
Tamam.
Kesilmemesi lazım. Sesimin kesilmemesi lazım. Şey diyorum ya, adam ben bilgisayarın üstündeyken nasıl oldu da beni vurabildi? Çok sıkıntılı bir noktadaydı. Falso mu verdi acaba mermiye diyorum.
<laughs> Aynen ben de.
Nasıl oldu vallahi anlam veremedim ha.
<laughs> Biraz dedim yendi bir duvardan falan sekti de sana.
<laughs> Bilemiyorum.
Need to locate the hostage.
Arkadaşlar bu arada hani videoya girdim. İsimlerinizi saydım ama sizlere hoş geldin demedim. Tekrardan hoş geldiniz. Hadi tekrar söyleyeyim. Gençler videoya girerken isimlerinizi söyledim ama sizlere hoş geldin demedim. Kusura bakmayın. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Eyvallah. Başımızın üstünde yeriniz var dostlar. Her zaman buyurun gelin oynayalım. Rainbow Six Siege biliyorsunuz bende çok ayrı.
Aşağı
Şimdi neyiz abi biz? Blitz, Blackbeard, Buck ve Sledge olarak girmişiz.
10 seconds.
Bir de eşimiz var. Yani 4 diken bir gül. Bir gülün 4 dikeni olarak girmişiz.
5.
Eşimiz bizim gülümüz. Diğerleri bizler ise dikenleriyiz. Bakalım güller, gül dikenleriyle birlikte bir şeyler başarabilecek mi bugün?
You are clear to find the hostage. Extraction point.
Hep birlikte göreceğiz. Yapıştırın çocuklar. Dı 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 dı. Yok o armadaydı pardon. C4'e falan dikkat ama.
Lan.
Sat subject sağındaki merdivene dikkat et abi ya. Sağdaki merdivene.
Karşı kapıda bir tane recruit var.
Şurayı bir açabilecek misiniz? Şurayı açabilecek misiniz?
Açarım ben. Okey, açıyorum.
Yes.
Abi karşı kapı. Ben şu an.
Patlatın lan beni.
Açıyorum.
Kaptan kapıda kap.
Sen hayırdır lan?
Kaçan kapı.
Yok yok. Kafanı bıngıldadım.
Burada öldüm ya.
Sen ne yapıyorsun Recruit? Oha nasıl vurdu lan beni? Oha! Çok da az canı kalmış ya. Bu da... Recruit'in canı çok az gençler, alırsınız onu. Recruit'in çok az canı var. Demir parmaklıkların orada duruyor.
Hostage found.
Çok iyi be.
Op 4 eliminated.
Harikasınız, ellerinize sağlık. O Castle benim mermilerimle nasıl ölmedi ya? Yere yattı. Neonix mi aldı? Bu arada arkadaşlar isimler ne? İsimleri de şey yapalım. Neonix senin isim neydi? Tolga.
Benim, benim Emre abi.
Emperor'ın ismi ne? Emre.
Mete
Gece Mavisi.
beni tanıyorsun zaten.
Ha, tamam. Senin değil Gürkan sen tamam. Okey. Sende sıkıntı yok. Sat Subject.
Benim abi Emre.
Emre. Emre. Eyvallah. Tamam. Hani isimle de hitap edelim de hani şey olmasın, sıkıntı olmasın. Haydi bakalım. Ne dedik ama? Damakta tat bırakıyoruz değil mi?
Abi Orhan ben.
Orhan tamam. Emperor. Eyvallah. Hoş geldin. Damakta tat bırakıyoruz değil mi? Yani şimdi bırakmıyor diyemezsin. O kurabiye tadını bırakıyoruz sende. O çayın tadını veriyoruz sana. Yapma şimdi. Tavana bakma. Ulan veriyorlar mı acaba? Veriyoruz. Yapma ya. Oğlum az önceki C4'ü yani C4'ü çok yani yapma. Ablam abim. O C4 termite uçuş. Yani gif alınacak şey ya. Yani matematikten 100 alınca ben gibi bir şey o yani. Ya da hani istediğim üniversiteyi tutturunca ben gibisinden bir şey o. Ya da Mete abi yayın yapınca ben. Falan. <laughs> Şuradan işlemizi alalım.
10 seconds remaining.
Pekala.
5 seconds left.
Genç, ben aşağılarda dolaşacağım gençler.
Ben de öyle.
Op 4 has eyes on the hostage.
Falan falan yap.
Heartbeat sensor activated.
Biraz dolaşayım. Şöyle bir hareketlensinler. Bir yerden bir girdiklerini anlayayım. Lan senin kafanı kırarım.
Helal abi.
Şorlusu.
Heartbeat sensor activated.
Ağzını var ya böyle pompalı namlusunu ısıttırırım sana. Çakal ya. Gelmiş bizi kertecek. Bizi bize katacaktı adam ya.
Heartbeat sensor deployed.
Lülülülü lülülülü lülülülü.
Deploying sensor.
Sat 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 sen çılgınsın.
Nereden vuruyor?
Camdan galiba vuruyor ya. Yukarıdan da bir dakika vuruyor. Abi yukarıdaki hani camlı yer var ya. Bir tanesi lobide en aşağıda eş.
Deploying heartbeat sensor.
Diğeri de Blackbeard, yukarıdaki camlı yer var ya çatıda orada.
Okey.
Eş nerede dedi? Eş nerede dedin abi? Eş nerede?
Spotluyorum abi, merdivenler var ya lobide çatıda.
Tamam.
Evet.
Orada. Bir daha spotluyorum.
Ha, okey gördüm.
Geliyor abi, sana geliyor.
Oha! Abi o herif beni görerek geldi. O kadar hızlı koşamaz ya.
Abi aynı yerde.
Bak. Bak bak koşuyor herif, görüyor musun? Bak benim yaklaştığımı görünce koşuyor herif.
Fark ettim abi onu, bir anda koşmaya başladı sana doğru.
Oha yani böyle bir şey yok ya.
Bu arada Frost hani büyük
Neonix seni de görüyor. Neonix seni de görüyor. Dikkatli ol. Hemen sağında bak.
Ben buraya mı bakıyor?
Şu sağda hemen bak. Ah.
Aa.
Abi o adam şey. Bu adamın sıkıntı var. Casper Pepe'de sıkıntı var eminim. Görüyor herkesi.
Wall fake.
Abi 1.3 orantılı
Görüyor yani adam.
Op 4,
adam.
Çok iyi be.
last operator standing.
Çok iyi. Bırakın şey size gelsin Blackbeard. Bırakın abiler. Hepiniz bir yeri tutun. Zamanı oynayın.
Kapatalım içeri.
Hani son saniye olunca ama bakmaya çalışmayın zaten hostage almak zorunda olduğu için hani her türlü
Aynen.
her türlü saklanıyor zaten.
Burası gösterme abi, kapat abi.
Şu an koridorda. Koridorda. Kamerayı kırdı.
Drone'u aldım.
O kapıda değil gençler.
Gece mavisi senin solundan
Oraya gelmedi.
Şurada, şurada, şurada.
gelebilir. Gece mavisi senin solundan gelebilir.
Şurada geldi.
Haberin olsun. Gürkan.
Nereden?
Büyük kapıya yaklaştı.
Tamam yat yere.
Büyük kapıdan gelecek. Ben diğer kapıya bakıyorum.
Frost bence gösterme.
Büyük kapıdan gelecek.
Büyük kapıdan gelecek ben.
15 seconds left.
15 saniye.
Bekleyin abi, bekleyin.
Time expires in 10 seconds.
Geldi geldi.
Sakin.
Geliyor, geldi, geldi.
Bas. Harika be.
Is victorious.
Woohoo.
Aldım.
Hostiles eliminated.
Çok iyi.
Çok iyi bir çocuk.
Çok iyiydi be.
<laughs> Güzel.
Yapan
Güzeldi.
Tahmin etme geleceğini zaten.
diğer kapıya bakıp o kapıdan gelecek yok.
Haydi bak.
Evet, ben söyleyince direkt uçurdunuz daha.
Güzeldi güzel. İşte abi ölen adam kameraya geçip takım arkadaşına direktifi verdi mi olay oluyor ya.
Oluyor abi aynen. Yani mesela biz kameraya bakmayıp diğer kapıya mesela birimiz tutsa
Yani takım oyununu en rahat hissedebildiğin oyun ya kesinlikle. İstersen 20 adam vur, takımın kaybettikten sonra bir anlamı yok yani.
aynen öyle.
Aynen.
<clears throat> Güzel. Vallahi şu
Need to locate the hostage.
bir çay içerim bunun üstüne. Çay verenleriniz çok olsun dostlar. Tirebolu 42 çaydan aldım vallahi. Karadeniz'e gidince en iyisi Tirebolu 42 dediler. Yani biz çay Rize'deyken Tirebolu'da çay fabrikasına gittik.
Burası abi var.
Ve orada işte en iyisi Tirebolu 42 dendi. Hatta onun da hani 42 Tirebolu 42 denmesinin nedeni de
Yukarısı abi yukarısı. Bizim aldığımız.
Alırım ben.
Tirebolu 42 denmesinin nedeni de arkadaşlar az öncekiyle aynı yer aynen.
Yukarısı yukarı. Aynı yer aynı.
Şeydenmiş dostlar.
10 seconds.
42. alay. 42. alaya atanmış. 42.
5 seconds.
Askeri alaya atanmış yani onların anısına, onların şeyine Tirebolu 42 denmiş mesela.
Confirmed. The hostage has been located. Hostage in sight.
Oradan geliyormuş 42, hani Tirebolu 42, Tirebolu 42'nin olayı nedir? Niye 42 denmiş? 42 numara çay ne alaka falan diye.
Bak.
Onun olayı işte buymuş. Onu da gidince öğrendim. Bu genel kültürde paylaşmış olayım.
Dikkat bir de direkt bomba atayım oraya.
Lobiye dikkat.
Sizinle bir şey daha paylaşacağım. Sizinle yine bir şey daha paylaşacağım. Karadeniz kültürü içerisinde öğrendiğim bir şey bu da. Paylaşacağım. Şurayı bir halledelim. Anam sen ne yapıyorsun lan? Lan oğlum ben herifi ölmedi herif. Kasmaktan ölmedi ya. Rook'u kim kaldırdı arkadaş? Rook'un yanında kapkanla birlikte Rook duruyor. Keşke silahımı değiştirmeseydim ya.
Oha.
Vay babanızın dümeni ya.
Ben geçen sonra vurmuş herif ya.
Ya ben şeyi vurdum. Rook'u vurdum. Kapkan gelip kaldırmış hemen. Ben tabancaya geçip dedim indireyim hemen 2 dakika. Adam gelip şey yapmış.
Ben haber
Kaldırmış, fark etmedim bile. Lan dedim acaba doktoru falan mı indirdim yanlışlıkla? Kendi kendine mi kaldırdı? Şimdi hop. Orada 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 orada. Castle indi, Castle indi.
Down to one friendly.
Yaralandı kesi yaralandı.
Bir de arkadaşlar şurada şunu söylemek istiyorum ben. Bunu belirteyim. Kasmayı görüyorsunuz yani. Bu kasma gerçekten benim başıma bela bir kasma. Daha önce söylediysem kusura bakmayın yani. Aynı şeyi tekrarlıyor gibi de olmak da istemem ama şunu belirteyim. Şimdi oyun bende kastığı için rahat nişan alamıyorum yani. Kasan bir şeyi oynayamadan anlayamazsınız, tamam mı? Nasıl zorladığını sizi. Sizi nasıl zorladığını anlayamazsınız.
gibi.
Anlayamazsınız. Sağından gelebilir. Sağlık olsun.
Eliminated.
Çok kötü oldu.
Sağlık olsun, sağlık. Sıkıntı yok.
İyi.
Durum şöyle oluyor arkadaşlar. Kafaya nişan alıyorsunuz. Tam sıkacağınız anda bir anda kasınca mesela adamın hareket ettiğini falan fark edemiyorsunuz ve aldığınız nişan boşa gidiyor. Böyle sıkıntılar var. Bakın ben 1600-1700 tane video çektim YouTube'da. Tamam mı? Belki de eski videolarımla birlikte 2000'i aşan şekilde video çektim insanlara. Hep her türlü oyunu çekmeye çalıştım. Ve hiçbir zaman da profesyonel oyuncuyum. Ben profesyonel oyun oynarım. Profesyonel oyunculuğu bu videolarda göreceksiniz demedim. Ben her zaman arkadaşlar ben çayı seviyorum. Benim muhabbetim öyle aile ortamında içtiğiniz çay tadında olur. O çayı oyunla yorumlarım. Birbirine bağdaştırırım.
Protect the hostage. Secure the room.
Çayı oyunla harmanlarım. Bu hoşunuza giderse, hani ben çok çay içerim. Niye bu kadar çok çay içiyor? Niye bu kadar çok çaydan bahsediyor derseniz çok seviyorum. Çok içiyorum. Onu da hep sizle paylaşasım geliyor. Ben bu olayı bir nevi oyunu çayla harmanlıyorum.
Location compromised. Get ready.
Yani şöyle bir şey yok. Profesyonelde hiçbir zaman sunmam. Onu söyleyeyim. İstersen 5000 tane video çekeyim. Hiçbir zaman profesyonellik sunmam. Benim olayım tamamen muhabbettir. Oyundan keyif, videodan keyif alabilmektir. Yarım saat, 20 dakika, 15 dakika, 1 saat neyse izlediğin videodan keyif almanı sağlamaktır.
10 seconds left.
Benim olayım budur. Bunu sağlayabiliyorsam ne mutlu.
5 seconds.
Sağlayamıyorsam da zaten geri geldiğimde ben derim arkadaşlar ben artık bir şeyleri sağlayamıyorum demek ki.
Op 4 has located the hostage.
Benden bu kadar derim. Ama şu an ben yaptığım bu olaydan da oynadığım oyunlardan da çok keyif alıyorum. Bunu sizlerle paylaşmaktan da çok keyif alıyorum. Bu yüzden de paylaşmaya da devam edeceğim.
Heartbeat sensor activated.
You have entered an enemy-controlled area. Leave now.
Diğer taraflarda.
Deploying sensor.
Çünkü yorumlarda şöyle şeyler görüyorum. Meteciğim Rainbow oynama artık, nooblaşmışsın şeklinde şeyler görüyorum. Abi bu kasmada inan sen de oynayamazsın ya. Bu kasma adamı çıldırtır. Bu kasma adamı çıldırtır. Kapkan tam üstümüzde adam var.
Yere yatmıştım, gördüm ama tutmadım.
Yukarıda karşıda da biri var.
Girdiler içeriye. Geliyorlar.
İçeri giriyor sen galiba.
Sen nereye sekiyorsun lan?
Solda abi, diğeri solda. Bak bak kapat. Abi solda abi. Bak silaha bak abi. Sen içeride, içeride solda solda. Nice abi,
Op 4, last stop
Süper.
çok iyi, çok iyi.
standing.
Biz de olan canaz.
Postacının orada galiba.
Patlarlar.
Al onu, al onu.
Çok güzel.
Sen harikasın ya. Sen harikasın. Anlam veremedim lan, bir anda yere yatınca ne oluyoruz dedim.
Çok vurdum ama.
<laughs> Nutkun tutuldu, ne oluyoruz?
Abi ona çok çok aim almak.
Heyecan yaptım.
Harita çizildi.
Hayır abi, kasıyor. Kastığı için adamı sileci karşı da göremedim ben. Masayla sileci ayırt edemedim bir an yani. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Ellerinize sağlık. Gelin bir de casual yapalım. Hani elimizi, yani alışan elimizi bir de burada cilalayalım. Ondan sonra bitirelim. Üstüne bir cila çekelim casual'la. Ya da zaten 20 dakika olmuş. Ortam oldukça da sıcaklaştı. Kazandık. Bu kadar kasmayla bu kadar mı diyelim. Arkadaşlar size son bir şeyden bahsedeyim. Ondan sonra burayı bitirelim.
Mete abi videosu kesildi de.
Şey diyecektim, hani bir de casual girelim diyecektim ama vazgeçtim. Hani zaten yeterince kasıyor. Bu videoyu burada kapatayım. Bir dahaki videoda gireriz, olur mu?
Tamam abi görüşürüz.
Tamam olur Mete abi.
Tamamdır canlar. Ellerinize sağlık, harikaydınız.
Bu arada ben Steam'de hemen sana istek attım.
Abi Steam listesi çok dolu. Bak buradan da söyleyeyim, hani izleyenler de öğrensin. Steam listesi çok dolu. Dün bir 30-35 kişi temizledim. Eklemeye başlıyorum yani yavaş yavaş.
Tamam.
Tamam yani kusura bakmayın, hani kimsenin hakkına geçmeyelim yani.
Ben şöyle zaten baktım. Temizlemişsin.
Hı hı. Bir temizledim.
Temizlemişsin, istek attım ben de.
Eyvallah. Eyvallah abi, kabul edeceğim. Tamam.
Ben de.
Cansınız. Teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Eyvallah, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz abi.
Şimdi kapatmadan şunu söyleyeyim. 3. sezon gördüğünüz gibi ekranda yeni operatörlerimiz. Ekranda bir tanesi bayan, bir tanesi bayan olmak üzere iki operatör var. 30 Temmuz günü yani bu akşam Rainbow Six'in Twitch kanalında yazıyor zaten şu tarafta. Burada yeni operatörler gösterilecek. Merak eden arkadaşlar burayı izleyebilirler. Güzel bir dereceli maçtı. Güzel bir zafer aldık. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yepyeni Rainbow Six videoları tabii ki gelecek. İnşallah şu 2 Ağustos'ta gelecek güncellemeyle de bu kasma problemleri düzelmiş olur. Tadı damağınızda kalan bir bölüm olmuştur inşallah. Yepyeni bir bölümde daha görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın sevgili dostlar. Sağlıcakla kalın.
Hoşçakalın.